Arkadaşlar, bir 10 dakika falan sonra FNAF videosu gelecek. Biliyorum, daha 10 aboneye gelmedik, yüzümü göstermedim. Ama yüzümü göstermeden de FNAF videosu çekebiliriz. Challenge yapacağım. Mesela şu üçünü açacağım. Şu açmayacağım, bunu açmayacağım. Böyle challenge'lar yapacağım. Siz de yazabilirsiniz. Bilmiyorsanız burada 50 tane var. Bu 50. Freddy birinci. Siz yazacaksınız. Ben de challenge'ları yapacağım. Bu videonun altına hemen yazın. Tamam mı? Sayabilirsiniz. Saymak istemiyorsanız bilmiyorum. Bir dakika olacak bu video sanırım. Mesela 1, 2, 3. Mesela diyelim 5.yi aç. 7.yi aç. Bir de mesela diyelim hayalet bunlar bu arada. Şunlar hayalet. Bu jumpscare veriyor. Hayaletlerin üçünü aç. İlk yarışmam böyle olsun mesela. Böyle şeyler yazacaksınız. Bunları sayabilirsiniz. Özelliklerinin hepsini biliyorum. Bazılarını bilmiyorum. Mesela şu nasıl geliyor hiç bilmiyorum. Göstereyim. Şu. Hadi bay bay.